Merhaba değerli izleyenler. Aktif ailesi İstanbul ziyaretlerimiz tüm hızıyla devam ediyoruz. Evet, bugün Maltepe Belediyesi Sayın Ali Kılıç Beyefendi ziyaretimizi gerçekleştirdik. Evet, çok değerli başkanımız, meclis üyemiz Sayın Erdoğan Kocaoğlu ve Akdef Dernek Başkanımız Metin Erler'le beraberiz. Evet, güzel bir gündü başkanım.
Ben federasyon başkanıma, dernek başkanlarıma bugün bir arada olduğumuz için sonsuz teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de Ali Başkanıma, bizi güzel ağırladı. İyi ki var, iyi ki varsınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben Ali Başkanıma, Canan Başkanıma, Erdoğan Başkanımıza, Erdoğan Başkanım bizim değerimiz, kendisi Akkuşlu, biz gurur duyuyoruz kendisiyle. Ben bugün burada bizleri yalnız bırakmayan bütün dernek başkanlarıma, değerli arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Biz birlikte bir güçüz derken boşuna demiyoruz. Bu güç burada, bu. Hakikaten biz birlikte büyük bir güçüz. Çok güzel oluyor. Bundan sonra bizi izlemeye devam edin. Daha güzel şeyler yapacağız inşallah.
Evet, değerli izleyenler. Akdef burada, Maltepe'de diyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalınız.